Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karabaş Tecvidi on beşinci ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde idğam mütecaniseyni öğreneceğiz inşallah. İdğam mütecaniseyn mahreçleri bir olup sıfatları farklı olan harflerin birbirine idgamıdır. Detaylar dersimizin içeriğinde mevcuttur. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bâbü idğam mütecaniseyn. İdğam mütecaniseyn konusu. Kaçan mahreçleri bir olup sıfatları başka olan harfler birbirine uğrasa idğam mütecaniseyn olur. Mahreçleri bir olup sıfatları farklı olan harfler birbirine uğrarsa idğam mütecaniseyn olur. Emma bunun harfleri üç mahreçtir. Bu idğam mütecaniseynin harfleri üç mahreçtir. Biri A, Del, T mahrecidir. Birincisi A, Del ve T mahrecidir. Misali le imbesatte ve kâlet taifetun ethqalet da'avallah ma abettum gibi. Le imbesatte derken burada ta harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Ve hemen kendisinden sonra T harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri birdir. Fakat sıfatları farklıdır. Dolayısıyla burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek okuruz. Ve kâlet taifetun derken burada T harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Ve hemen kendisinden sonra A harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri birdir fakat sıfatları farklıdır. Burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek okuruz. Ethkalet da'avallah derken burada T harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Ve hemen kendisinden sonra del harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri birdir. Fakat sıfatları farklıdır. Burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Dolayısıyla birinci harfi ikinci harfe idgam ederek okuruz. Ma'abettum derken yine aynı şekilde burada del harfi cezimli bir şekilde gelmiş ve hemen kendisinden sonra T harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri birdir. Fakat sıfatları farklıdır. Dolayısıyla burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek okuruz.
Ve biri za, zel, th mahrecidir. İdgam mütecaniseyn harfleri üç mahreçti. Birincisini az önce anlatmıştık. İkincisi za, zel, th mahrecidir. Misali izzalemu yelhezzalike gibi. İzzalemu derken burada zel harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Ve hemen kendisinden sonra za harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreci birdir. Fakat sıfatları farklıdır. Dolayısıyla burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek izzalemu şeklinde okuruz. Yelhezzalike derken burada S harfi cezimli bir şekilde gelmiş. Hemen kendisinden sonra zel harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri birdir fakat sıfatları farklıdır. Dolayısıyla burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek yelhezzalike şeklinde okuruz. Ve biri b, mim mahrecidir. İdgam mütecaniseyn harflerinin üç mahreç olduğunu söylemiştik. Birinciyi ve ikinciyi ifade etmiştik. Şimdi üçüncüdeyiz. Üçüncü b ve mim mahrecidir. Misali ya büneyyerkem ma'na gibi. Ya büneyyerkeb ma'na derken burada b harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Ve hemen kendisinden sonra mim harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahreçleri aynıdır. Dikkat edelim. B, mim. İkisi de dudaktan çıkmaktadır. Fakat sıfatları farklıdır. Dolayısıyla burada idğam mütecaniseyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek ya büneyyerkem ma'na şeklinde okuruz. Tarifi mettehade mahracen ve ihtelefe sıfeten. Tekrar edelim. Mettehade mahracen ve ihtelefe sıfeten. Bir kez daha tekrar edelim. Mettehade mahracen ve ihtelefe sıfeten. Mahreçleri bir, sıfatları farklı olan harflerin birbirine olan idgamıdır. Şimdi dersimizi bir kez daha tekrar edelim. Mahreçleri bir olup sıfatları farklı olan harflerin birbirine idgam edilmesine idğam mütecaniseyn diyoruz. İdğam mütecaniseyn harflerini üç mahrece ayırıyoruz. Birincisi A, Del ve T mahreci. İkincisi Z, Zel ve S mahrecidir. Üçüncüsü B ve Mim mahreçleridir. İdgam mütecaniseynin tarifi mettehade mahrecen ve ihtelefe sıfeten. Mahreçleri bir olup sıfatları farklı olan harflerin birbirine idgam edilmesi demektir.
Evet arkadaşlar, an itibariyle Karabaş Tecvidi on beşinci dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.